Alışkanlık oluyor değil mi? Bir şeye. Bir şeye alışkanlık oluyor. Ondan vazgeçemiyorsun diyor Settar. Settar, çok teşekkür ederim. Başka bir görüşü olan var mı? Evet, yakışıklı. İsmi neydi? Habib Yahya. Hangi bölümdesin? Makine bölümü. Harika. Settar. Evet. Ahmet.
Hocam sigara, alkol, internet gibi bağımlılıklar var günümüzde. Herkes onlara adanmış, kendisini ona tutulamış.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yaklaşım. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Arkadaşların yaklaşımları çok güzel. Kişinin bir nesne üzerinde ya da bir eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesi. Artık yani günlük vazifelerini yapamıyorsun, sırf o işle uğraşıyorsun. Hep aleminde, zihninde, hep o var. O zaman nedir? İşte bu bağımlılık. Peki birer tane bağımlılık çeşitleri söyleyelim. Neler var? İsmi neydi? Mehmet Yıldırım. Hangi bölümdesin? Makine, bu da makine, evet. Mehmet alayım. Evet, bir tane bağımlılık, teknoloji bağımlılığı. Kumar bağımlılığı. Çok teşekkür ederim Muhammed Ali'ye. Senin ismin ne? Buğra. Buğra, sen hangi bölüm? O zaman bura makine ağırlıklı. Evet. Söyle. Sigara. Üç bağımlılık oldu. Sana söz verelim. Yüksel. Yüksel bilgisayar bölümünde. Efendim? Ha, madde bağımlılığı. Evet, madde bağımlılığı. Bir tane kaldı. Makine. Sosyal medya. Evet, çok güzel. Sen yap şeyin, Settar'ın yanındaki. Alkol bağımlılığı. En arkadan bir... Efendim?
Gaz, gaz hocam.
Ha, tamam. Madde bağımlılığı diyor. Evet, madde bağımlılığı diyor. Evet. Hocam ben gidiyorum. Gençler biliyorlar zaten. Hiç sorun yok. Sizler zaten değerli hocalarımız, rehberlik hocamız Hüseyin Hocam sizlere gerçekten anlatmış bunları. Farkındasınız. Tebrik ediyorum sizleri. Evet. Evet. Ben de kısaca hem tütünden hem de biraz daha teknolojiden bahsedeyim. Evet, bağımlılıkları saydınız. Bu yaş grubu için Sayın Hocam en tehlikeli iki tane. Bir, evet, sigara ve teknoloji. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Şurada ben bir şey göstereyim size.
Evet, bizim bunlar Yeşilay'ın olduğu yerler, Yeşilay'ın hizmetleri. Bunları saydınız. Bu hikayeyi duymayan, görmeyen var mı? Evet. Kırmızı başlıklı kızı hepiniz biliyorsunuz. Doğru mu? Evet. Kırmızı başlıklı kızı. Şimdi bu Yeşilay'ın açtığı bir karikatür yarışmasıydı. Orada derece birincilik ödülü almış bir karikatür resmi. Evet. Kırmızı başlıklı kız ne yapıyor? Hedefine gidecek. Hedefi anneannesine kurabiye. Tabii ki ne var? Karşısına kurt çıkıyor. Evet, kurt. Şimdi karşımızda neler var bizim? Evet, bekliyorlar. Hedeflerimiz var mı bizim? Hedefimiz, hayallerimiz Setta. Hayallerimiz, hedeflerimiz yok mu? Var. Evet. Bağımlılarla geldiklerinde sadece silah getirmiyor arkadaşlar. Beraberinde ne getiriyor biliyor musunuz? Bağımlılık yapıcı oyun çeşitleri. İşte o zaman kumar, alkol, ondan sonra sigara. Bütün bunları getiriyorlar ki ne yapsın? Düşmanı biz önce bunlarla uyuşturalım, uyutalım. Tabii ki ta ki bizimle savaşmasınlar. O zaman başlamış. O zaman psikiyatrist, ünlü bir psikiyatrist Mazhar Osman, şu an Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin ismini verdiğimiz Mazhar Osman Bey arkadaşlarıyla birlikte biz diyor bu bağımlılığa karşı bir mücadele başlatalım ve o gün Yeşilay'ı, Hilali Ahtar ismiyle Yeşilay'ı kuruyorlar. Daha sonra 1934 yılında Yeşilay ismine çevriliyor. Sivil toplum, yararlı bir sivil toplum kuruluşu olaraktan anayasa şeyin içerisine, kanunlar içerisine yerleştiriliyor. 100 yılı geçen bir süredir bu kurum bağımlılıkla mücadele etmeye başlıyor. Evet. Burada hangi sınıflar vardı? Efendim?
O ne?
9'lar var değil mi? Evet.
Bir de onlar.
12'de var. Evet. İsim neydi? Ahmet. Başkanlığın var mı? Çok güzel. O zaman burada da başkansın. Süreyi sen tut Ahmet. Evet. Bağımlılık nedir? Biliyor muyuz bağımlılık? Bir sivil toplum kuruluşumuz. Ta 1920'lerde kuruluyor bu kuruluş. 1920'lerde İngilizler İstanbul'u işgal etmeye geldiklerinde, gemilerle geldiklerinde sadece silah getirmiyor arkadaşlar. Beraberinde ne getiriyor biliyor musunuz? Bağımlılık yapıcı Oyun çeşitleri, işte o zaman kumar, alkol, ondan sonra sigara, bütün bunları getiriyorlar ki ne yapsın? Düşmanı biz önce bunlarla uyuşturalım, uyutalım, ta ki bizimle savaşmasınlar. O zaman başlamış. O zaman psikiyatrist, ünlü bir psikiyatrist Mazhar Osman, şu an Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin ismini verdiğimiz Mazhar Osman Bey arkadaşlarıyla birlikte biz diyor bu bağımlılığa karşı bir mücadele başlatalım ve o gün Yeşilay'ı, Hilali Ahtar ismiyle Yeşilay'ı kuruyorlar. Daha sonra 1934 yılında Yeşilay ismine çevriliyor. Sivil toplum, yararlı bir sivil toplum kuruluşu olaraktan anayasa şeyin içerisine, kanunlar içerisine yerleştiriliyor. 100 yılı geçen bir süredir bu kurum bağımlılıkla mücadele etmeye başlıyor. Evet.